Şimdi e, çocuklardaki alerjik hastalıklar deyince e, bizim en sık gördüğümüz alerjik hastalıklar astım, alerjik nezle, onun arkasında besin alerjileri gelir. Şimdi bebek ilk iki yaşta besin alerjileri deyince de aklımıza inek sütü alerjisi, e, yumurta alerjisi ve buğday alerjisi, soya alerjisi gelmeli. Nadiren de pirinç, mercimek, nohut gibi alerjiler, alerjik durumları, bu besinlere karşı alerji de görebiliyoruz. Tabii sıklık olarak astım konusunda elimizde epey bilgi var. Bizim toplumla ilgili olarak. Hemen her sekiz on çocuğun birinde astım var yaşadığımız toplumda. Çocukluk çağının önemli bir hastalığı olduğu için biz bu konuya çok önem veriyoruz. Çünkü okul devamsızlığı, işte evdeki uyku düzeninin bozulmasından dolayı perf- çocuğun mutsuz olması, sosyal ilişkilerin bozulması gibi meseleler var. Bir de bu, bu konunun ikinci sonuçları var. Örneğin alerjik nezleli kişilerin en önemli sorunlarından birisi tekrarlayan sinüzittir. Bu tekrarlayan sinüzit çoğu zaman virüslerle, grip algınlığıyla ve soğuk algınlığıyla karıştırılabilir. Ama alerji bilen bir göz bu alerjik mi değil mi çok rahat ayırt edebilir bunu. Mikrobik sinüzitler ki bunlar virüs veya bakteriyel olabilir, çoğu kez bir gribal enfeksiyon, ateş ve baş ağrıları falan e, olduktan sonra ortaya çıkar ama alerjik nezleye bağlı sinüzit biraz daha farklıdır, daha uzun sürelidir. Sürekli burun tıkanıklığı, geniz akıntısı vardır. E, ateş çok karşılaşılan bir durum değildir. Yalnız alerjik nezleli kişilerde yine enfeksiyona bağlı sinüzitlerde az görülmez. O yüzden birbirinin içine girmiş iki konu diye bakmak lazım. Uzun süreli sinüzitlerde, kronik sinüzitlerde alerjik nezleyi çözmeden sinüziti düzeltme şansınız da yoktur. Mutlaka temelde yatan, hazırlayıcı altyapı oluşturan alerjik nezleyi düzeltmek, tedavi etmek gerekir. Tabii bu tip alerji, solunum yolları alerjilerinde en önemli etkenler çevrede hava yolu aldığımız, solunum yolu aldığımız havada uçuşan maddelerdir. Bahar döneminde polenler, çiçek tozları, kış aylarında kapalı ortamdaki ev tozu akarları, küfler, evdeki hamam böceğinin alerjenleri veya deniz kıyısında küflü evlerde yaşıyorsanız veya bodrum katında yaşıyorsanız küf sporları, bunların hepsi alerjik olayları tetikleyen ve ortaya, belirtiler ortaya çıkaran etkenlerdir. Bunların dışında yumurta alerjisi çocuklarda örneğin tekrarlayan akciğer sorunları olur. Eğer yumurta alerjisi aklınıza gelmezse o çocuğun astımını düzeltme şansınız yoktur. Yumurtayı kesmediği sürece o şikayetler sürer gider.